Çok heyecanlıyız. Şimdi yönetmeni zaten hayran olduğumuz bir yönetmen. Ee, ustamız var, ee, genç oyuncumuz var.
Mikrofonlara doğru rica etsem.
Ben çok merak ediyorum, çok heyecanlıyım. Bir tiyatrocu olduğum için, tiyatrodan geldiğimiz için ikimiz de heyecanla içeride oyunu seyretmeyi bekliyoruz.
Efendim Barış Bey neler söylemek istersiniz?
E, Çağan çok güzel düşler kuran bir arkadaşımız. Ben yaptığı her şeye bayılıyorum. Ee, bunu da heyecanla bekliyorum o yüzden. Ee, Ayda ile geçen sene birlikte çalışmak nasip olmuştu. O yüzden onu da heyecanla izlemeyi bekliyorum. Bayılıyorum onu izlemeye. Gülümseyerek çıkacağız umarım. Yeter ki sanat olsun, güzellik olsun.
Yeter ki inşallah.
Gözler herhalde sizden almış diyebiliriz.
Ben yaptım.
Maşallah.
Çocuklar zekayı anneden alıyorlarmış özellikle erkek çocuklar. O yüzden problem yok. İstediği her şeyi babadan alabilir zekayı benden aldığı sürece.
Efendim Mavi neler söylemek istersin? Neler yapıyorsun? Birazcık bahsetmek ister misin?
Tabii ki. Benim de daha yeni burada bir oyunum sonlandı. 1923 diye bir projenin parçasıydım. Onunla alakalı içimde bir burukluk var. Keşke biraz daha oynasaydık diyorum ama umarım gelecek projelerde hevesimi devam ettirebilirim. Onun dışında ben de oyunculuk istiyorum. Tabii ki çok heyecanlıyım. Haydi Usta'yı da, Çağan Usta'yı da izlemek için aynı zamanda yine Alina ablayı.
Alina'yı.
Bakalım ne olacak.
Sağında ve solunda iki usta oyuncu aslında.
Aynen.
Estağfurullah.
Hem ebeveyn hem böyle bir tecrübe nasıl yararlanıyorsun?
Vallahi yararlanıyorum. Onlar beni büyütüyorlar. O yüzden ya oyuncu olmasam bile gayri ihtiyari onların entelektüel deneyimlerinden, kibarlıklarından, şefkatlerinden evlatları olarak yararlanacaktım.
Ay ne
Bir de eğer meslektaşları olursam eğer bir bilezik daha takarım koluma. Mutluyum.
Çok mutluyum ben de bunları senden duyduğum için.
Ben de Alina'yı boş geçmiş olmayayım.
Genelde evde.
Alina ile biz sevgili kızımızla çalıştık Paramparça'da.
Evet. Evet.
Çok da severim. O yüzden ikisini de heyecanla izlemeyi bekliyorum.
Efendim çarşamba günü iki ayrı rekabet var aslında.
Evet.
Nasıl oluyor? Arada bir çekişme oluyor mu? Bir yandan kuruluş, bir yandan sahipsizler.
Sahipsizler. Evet.
Ee, nasıl oluyor?
Biz yıllardır rekabeti bırakmadık aramızda.
Oluyor mu?
Evde de rekabet <laughs> yapıyoruz. Ya e, güzellikler hedef olduğu sürece bunların hiçbirinin bence sıkıntı yaratması söz konusu değil. Tam tersi güzelliğe neden olur.
Evet.
Güzellikle güzellik çarpılınca daha şahane bir şey çıkar ortaya diye düşünüyorum ben. Dolayısıyla rekabet sanatta ancak birbirini çoğaltmak, büyütmek, güzelliği çoğaltmak için ortadadır.
Dua et kadın oyuncuyum. Erkek oyuncu olsaydım işte o zaman rekabeti görürdü.
Güzel bağladım şimdi.
Dua etsin ki kadın oyuncuyum çok da rekabet edemiyoruz. Gerçi şimdi saçları uzattı biliyorsunuz. <laughs> Benim onun kadar saçım yok. <laughs> Şimdi Barış'ın daha uzun saçları var projede.
Alışabildin mi saçlara?
E, Yani ben her projede olabildiğince değiştirmeyi seviyorum. Ee, ba- başka başka insanları canlandırmak keyifli geliyor bana. Oyunculuk gibi geliyor. Daha mesleğimi yapıyorum hissediyorum. E burada da evet farklı bir şey oldu, değişik bir şey oldu. Olabildiğince tadını çıkartmaya çalışıyorum.
Bizi anlıyorsunuz artık. Saç hazırlığı, kadın oyun.
Evet, evet kadınları daha iyi anlıyorum. O uzun etekler, uzun saçlar kadınları daha iyi anlamama neden oldu.
Çok iyi oldu. Evet. Ahım tuttu.